Yiğit. Bugün sizlerle Japon İmparatorluğu'nun formlama serisinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu da benim ikinci videom. Yine heyecanlıyım. Ama öbür videoya baktım, gerçekten çok hatalarım var. Ama herkes hatalarını öğrene öğrene gelişir. Ben de böyle yapacağım. Mesela ya sesi fulllemişim yani. O yüzden çok fazla ses çıkıyordu. Ama artık sesi kıstım, o yüzden çok fazla ses çıkmayacak. Ve konuşmalarıma özen göstereceğim. Yani biraz heyecanlıydım. Kusura bakmayın. Özür dilerim. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Şu anda en son Çin'le Rusya'nın savaşı vardı arkadaşlar. Bu iki devlet yıpratıyor kendini. Bunları izliyoruz. Fakat aslında demek yerine bence Tayvan'ı alalım. Tayvan'ı başka bir devlet alırsa birden Amerika gelip Tayvan'ı alır. Belli olmaz yani. Oyun belli olmuyor. Şimdi Tayvan'ın ekonomisine bakalım. 35.585. Yani çok da bir ordu gerekmeyecek büyük ihtimal ama basalım işte abi. Şöyle buradan ordu basacağım bu sefer. Tamam. Hemen basalım. Japonya nüfusu fazla. Fazla ordu demek. O yüzden Japonya'yı seviyorum ben yani. Gerçekten iyi. Gele medeniyet yani. Belki de elin Afrika'dan Kongo'su gelecekti. Ama bize bu devlet geldi. Güzel. Elimizdeki orduya bir bakalım. Şöyle. Burada toplayalım. Hemen. O tamam, 30.000 ordu. Da artar. Ekonomisinden fazla yani. Artar. Zaten biz onlarla iyi ilişki kurduğumuz için biz onlarla yani ilişkileri geliştirmedik. Onlar bizle ilişkilerini geliştirdi. Şu an 2250 askerleri var sadece yani. O yüzden sıkıntı yok. Tayvan'a savaşımı ilan ediyorum. Müttefiği yok. Güzel. Evet, ettim, hayırlı olsun. Evet, Tayvan'ı çok rahat bir şekilde ele geçireceğiz şimdi. Şöyle. Ordumuzu bekleyelim. Evet. Ve ele geçiriyoruz. Sadece Rusya'dan o 3 toprağı alacağız. Ada hatta. Ondan sonra Japon İmparatorluğu'nu kuracağız bu seride. Ve bir seriyi bitirmiş olacağız sizlerle.
Hemen ordularımızı denize çekelim. Başkentimiz Tokyo'da beklesinler. O sırada biz de asimile edelim toprakları. Evet, şu anda paramız iyi durumda. Güney Kore'ye falan savaş ilan ederken paramız eksi 110 bin falan da yani. Korkmuştum. Biri birden Çin savaş ilan eder. Batarız demiştim. Fakat öyle bir şey olmadığı için güzel. Bu seriyi başarılı bir şekilde bitireceğiz büyük ihtimal derken evet. Çin şu an önde. Rusya demin ta şu yani Çin'in içine girmişti ama Çin şu an attı onu. Zaten Rusya'nın şu an bu bölgede çok fazla asker basamıyor Rusya. En iyi bölgesi şurası. Şu Avrupa toprakları. Bazı bölgelerde 1000 ordu bile çıkmıyor yani. O kadar kötü. Rusya'nın asıl gücü Avrupa. Şu bölüm yani. Çok az burası. Evet, Rusya yıkıyor ama daha da yıpransın. Daha da yıpransın. Rusya Avrupa'ya kadar gelsin dedim de geliyor ha. Vallahi Çin kazanıyor ya. Böyle savaş olunca Çin-Rusya savaşında Çin kazanıyor ama bazenleri Rusya şaşırtıp kazanıyor. Ama büyük ihtimalle yani yoğunlukla Çin kazanıyor bu savaşı arkadaşlar. Yani bayağı bu savaşı... Oo, Hindistan araya girdi. Evet. İşte şimdi sıkıntı başlıyor. Hindistan'la Rusya'nın arası iyi ve Hindistan birinci. Oh oh oh. Oh. Yani evet. Ya ben böyle olmasını istemiyorum ama ya. Hindistan mahvetmiş kardeş. Lan, aha aha. Çin atıyor buraya lan. Çin iki büyük güçle uğraşıyor şu an yani. Bir Rusya bir de Hindistan. İş çok zor Çin. Büyük ihtimal bu savaşı kaybedecek. Kaybederse Hindistan savaşını kaybetsin ama lütfen Rusya'yı biraz yıprat. Yıprattın ama ya. Al kardeşim şunu. Topraklarını. Filipinler'den savaş ilan et. Bak seninle savaşmayı şu an hiç istemiyorum. Barış lütfen. Barışır mısın? Ana barıştı. <laughs> Tahmin etmiyordum ha. Bak bak bir de 5000 ordu getirmiş ya. Allah. Bir dakika ya. Normalde böyle kabul etmiyorlardı ama. Rusya deneyelim mi onu? Çok yani yıkılabiliriz ama denemekten zarar yok. Çılgınlık yapacağız. Videoda çılgınlık var kardeş. <laughs> Hadi bakalım. Çok da bir orduları olmayacaktır o bölgede.
Ama kabul etmezlerse sadece şu adayı kullanacağım bu seferden. Evet. Bütün ordularımız buradaki denize gelsin. Sonra Rusya savaşımızı ilan edelim. Gereken toprakları alalım. Barışıp çıkalım. Hedefim böyle, inşallah kabul ederler. Kabul etmezlerse uğraşacağız bayağı. Hem de belki de yenerler hocam bunlar. Güçler ama artık evet. Sadece Rusya kaldı. Gördüğünüz gibi sadece şu topraklar. Hadi bakalım. Hocam savaşımı ilan ediyorum. Ettim. Hadi hayırlısı ya valla. 10.000 buraya. 10.000 buraya. Ve evet, gereken toprakları. Oo, evet, işte bunu tahmin etmedim. Buradan devam etmemiz gerekecek. Ben buradan çıkarma atalım Rusya'ya hemen. Hayır, ben bu toprakları unuttum. Neyse, paramız var en azından. Evet, paramız var. En azından paramız var. Oo. Ya da burada basmayalım. Burada basalım da oraya aslında buradan geçemesinler. Yoksa bu çok kötü. Şimdi bakalım. Şöyle. Hala 3 diyor. Biraz zorlanacağız ama bence bu savaşı biz kazanırız. Bir de burada Çin'in topraklarını kurtarmaya uğraşacağız. Yani of. Gerçekten bu ne yani? Çıkarmamızı atalım. Şöyle çıkarma geldi. Bir yayılalım. Yayıl. 5 olmuş. Şurayı, şu toprakları aldım. Evet. Kabul ediyor musun? Etti. Evet arkadaşlar. Etti Rusya. Hazırsanız Japon İmparatorluğunu formlayacağız. Evet. Başkentimiz Tokyo. Maliyet 1000 altın. Diplomasi puanlarından 2.4 gidecek. Barıştayız. Bir vasal değiliz. Bütün eyaletlere sahibiz. Bizden başka Japon İmparatorluğu bulunmuyor diyoruz. Ve şekillendiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Gerçekten Rusya'dan bunu beklemezdim böyle. Hiç kabul etmeyecek. Çok uğraşacağız diye düşünüyordum. Ama yendik. O zaman bir serinin daha sonuna geldik. Bu seri benim için iyiydi. Evet, ilk defa bir seriyi bitirdik sizlerle. İkinci videomda bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.